Abi bu bana kayışıyor. Sen nasıl kardeşime karışırsın ha? Al sana. Sen ne yapıyorsun lan? Ben senden büyüğüm. Al sana. Ya, Osmanlı tokadı al. Sana. O. Yüzüm yaralandı. Ha ha ha, görürsün. Ya abime ne yaptın? Durumu kötü görünüyor. Bunu tedavi edemeyiz ne yazık ki. Hayır, beni tedavi edersiniz de kardeşimi nasıl tedavi edemezsiniz? Böyle bir rezillik yok. Ver bakayım size şu şeyi. Oğlum bende bir tane daha var. Ben onun yaralarını saracağım. Nerede yara bandı? Pardon, yara bandı nerede? Orada. Abicim her tarafını sardım. Bu nasıl yemek yiyecek iyileşince? Çıkartırız. Bir şey olmaz. Aha, uyanacak herhalde. Uyanacak, yaşasın. Uyanacak. Şapkam uçuyor lan. UFO geldi. Ah. Yok oldu. Işınlandı sevinçten herhalde. Tövbe yarabbi, tövbe tövbe. Arkandayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl geldin lan? Işınlandım. Uçayım mı bir de? Uç. Hıa. Sana tekme koyacağım. Al sana. Tekme koydum. Oh kafam. Kardeşim kanımı çıkardın. Dur bir. Ne dur bir şey. Ver kardeşim, ben gidiyorum. Ama kardeşiniz hala yoğun bakımda. Yani hasta. Ya git. Aa. Kardeşim bir git. Hı, hı, hı. Al sana. Kafamı vurdum. Hayır, olamaz. Şimdi. Olamaz. Polis gelmiş. Acilen çık. Yoksa seni hapse atarız. Çıkmayacağım. O zaman al sana. Oh. Ayım. Oh. Aha, hastanın üstüne düştüm, tövbe yarabbim.